Merhaba sevgili Yay burcu, nasılsınız? Dilerim her şey yolundadır. iki bin yirmi üç Ocak ayı burç yorumlarınızı sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Şimdi gelin beraberce Ocak ayına bir göz atalım. bir Ocak'ta yöneticiniz Jüpiter Koç burcunda. Moral motivasyon konularınız, gelecek için spekülatif konular veya aşk ilişkilerinizle ilgili konularda risk potansiyeli taşıyan ve sık görüştüğünüz kişiler, ortaklı ilişkilerden rakiplerinizle birlikte hareket etme kararı alıyor olabilirsiniz. Bence bu doğru bir karar zamanı değil çünkü. Videonun ilerleyen dakikalarında ne zaman harekete geçebileceğiniz bilgisini vereceğim arkadaşlar. Ayrıca sağlık konuları ile ilgili bir kriz konusu gündem oluşturabilir. Devam eden sağlıkla ilgili süreçleriniz varsa bu konularda titizlenmeniz gereken zamanlardasınız diyebiliriz. İhmale gelmez. Ben de yükselen bir yay burcuyum. iki Ocak'ta günlük rutinlerinizi yeniden tasarlamak isteyebilirsiniz. En azından yapmak zorunda olduğunuz işlerinizin bir kısmını revize etmek isteyebilirsiniz. üç Ocak'ta tercihlerinizi anlatan prensip Venüs Kova burcuna giriyor. Buna göre tercihlerinizi belirlemekle ilgili sürecinizin hareketleneceği, aynı zamanda yakın çevreniz, kardeşler, kuzenler veya akrabalarla olan ilişkilerinizde daha mesafeli ve soğuk kalmayı tercih edebilirsiniz. dört Ocak'ta sizlerin riskli aksiyonlarınız nedeniyle açık düşmanlık konularının hareketleneceği zamanlarda olabilirsiniz. Bu nedenle aşırı agresifleşebilir ve bir anda taşınma, yer değiştirme konularınızı hareketlendirme sürecine girebilirsiniz. beş Ocak'ta başkalarıyla paylaşmak istemeyeceğiniz bir aşk ilişkinizle ilgili oldukça keyifli zamanlarda olduğunuzu söyleyebiliriz. altı Ocak'ta Yengeç Burcu'nda Dolunay var ve bu Dolunay sizlerin başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanında olmakta. Bu durum sizler için şu anlama gelebilir. Maaş zammı, miras ve nafaka konuları, öğrenciyseniz burs talebi, cinsellik konularını da kapsayan meselelerle ilgili de beklenti içinde olduğunuz konunuzu dolunay ışığıyla aydınlatacak ve bir müsbet ya da menfi sonuç elde etme potansiyelini ortaya çıkarabilir diyebiliriz arkadaşlar. yedi Ocak'ta rakipleriniz boş durmayacak. Konuyla ilgili kişi ya da kişilerden gelecek bazı duyumlar alınabilir, dedikodu vesaire. sekiz Ocak'ta arkadaşlar başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar ve bireysel kaynaklarınız aksında, yani Yengeç Burcu ve Oğlak Burcu hattında şu ana kadar çok önemli yol kat ettiniz. Niçin? Çünkü on dört yıl boyunca bireysel kaynaklar, maddi manevi yetenekleriniz, sahip olduğunuz değerler alanınızda Plüto kolektif gezegeni transitini sürdürüyorken hayatınızın işe yaramayan bölümleri Plüto tarafından yıkıldı. Yıkılması gerekiyordu ki yerine yepyeni güncellenmiş yöntemler getirebilsin.
Bu arada sizleri de baştan aşağı değiştirdi. Hepimizi baştan aşağı değiştirdi, doğru. Bu durum sizlere bireysel kaynaklar ya da değerler ve başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar ve değerler konuları ile ilgili oldukça büyük bir güç kazandırdı. Önceden daha kaygılıyken şimdi daha kararlı ve güçlüsünüz. İşte bu tarihte tam da bu konunun idrakinde olacak gibi duruyoruz hep beraber. dokuz Ocak'ta uzaklar ya da yurt dışı teması olan bir aşk ilişkisiyle ilgili kararsızlık yaşama potansiyeli içinde olabilirsiniz. Aslında konusu aşk olan ilişkilere engelleyemediğiniz bir çekim yaşarken güvensizlik duygusu hakim olduğundan gelen teklifleri reddediyor olabilirsiniz. Kararsızlık ve kaygı duyguları arasında gidip geliyor olabilirsiniz arkadaşlar. on Ocak'ta sizin karşı evinizde İkizler Burcu'ndaki Mars on iki Ocak'ta retro sürecini tamamlayacak. Fakat öncesinde dokuz on beş Ocak arası durağan pozisyonda olacak. O nedenle her türlü ortaklı konular, eş partner ilişkileri veya rakiplerle ilgili konularda başlatmayı düşündüğünüz herhangi bir planınız varsa on beş Ocak sonrası başlatabilirsiniz. on bir Ocak'ta hobileriniz ya da aşk ilişkileri, hatta gelecekle ilgili spekülatif tercihleriniz konularında risk alma potansiyeli taşıyor olabilirsiniz. Bu sıralar hayatınızın her alanı ile ilgili risk almamanız gereken zamanlarda olabilirsiniz. on iki Ocak'ta daha önce deneyimlemediğiniz bir iş dalı ile ilgili tercihte bulunabilirsiniz. Fakat bu tercih sizlerin kendi gerçekliğinize ne kadar uygun? Lütfen bu soruyu kendinize sorun. Çünkü ihtiyaçlar ve tercihler arasında ciddi bağlantısızlık var. on üç Ocak'ta kariyer hayatınız veya toplumsal statü konuları ile ilgili herhangi bir takıntı geliştirebilir veya dürtüsel davranabilirsiniz. on dört Ocak'ta toplumsal statü konularınızla ilgili, diğer bir deyişle evliyseniz boşanma davanızla ilgili sonuca doğru gittiğiniz zamanlarda olabilirsiniz. on beş Ocak'ta bağlantı prensibi Merkür on sekiz Ocak'ta retro pozisyonunu tamamlayacak. Fakat öncesinde on beş Ocak yirmi bir Ocak arası durağan pozisyonda olacak. O nedenle bireysel kazançlarla ilgili konularda hesaptan hesaba para aktarmak veya yatırım yapmak, hatta bir iş projesiyle ilgili imza atmak tarzında başlatmayı düşündüğünüz konularınızı yirmi bir Ocak sonrasına bırakmak işlerinizin daha kolay ilerlemesine sebep olacaktır. on altı Ocak'ta biraz melankolik bir ruh hali içinde olabilir. Geçmişte kalan konuyla ilgili pişmanlık duyabilirsiniz. O nedenle toplumdan biraz izole olma ihtiyacı içinde olabilirsiniz. on yedi Ocak'ta kendinizi ifade etme şekliniz ve aksiyonlarınız arasında bağlantısızlık var. Bu nedenle bir şeylerden kaçıyor, yüzleşmek istemiyor olabilirsiniz. on sekiz Ocak'ta bir anda taşınma, yer değiştirme kararı alabilirsiniz. on dokuz Ocak'ta bireysel tercihlerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Aldığınız kararları tekrar gözden geçirmenizi önerebilirim.
yirmi Ocak'ta Güneş Kova burcuna giriyor. Bu durum sizler için şu anlama gelebilir. Algılarınızla ilgili bazı farkındalıklar yaşayabilir veya yakın çevrenizle ilgili konularınız hareketlenebilir arkadaşlar. yirmi bir Ocak'ta Kova burcunda yeni ay var. Bu yeni ay yine sizlerin e, üzerinde şöyle bir etkisi olacaktır. Yeni bazı fikirlerinizi devreye almak isteyebilirsiniz veya yakın çevrenizle ilgili bazı değişiklikler yapma kararı alabilirsiniz. Hatta sahip olduğunuz maddi manevi değerleriniz konularında bazı aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Daha önceden fark edemediğiniz bazı noktaları fark edebilirsiniz. yirmi iki Ocak'ta taşınma, yer değiştirme konularına ağırlık vereceksiniz gibi duruyor. Öyleyse demek ki sizler mevcut yakın çevreden uzaklaşma kararı alıyorsunuz diyebiliriz. Yani kaçacak gibisiniz ya da kaçacak gibiyiz. yirmi üç Ocak'ta aniden evlenme kararı alabilir ve bu kararınızı yakınlarınızdan saklama ihtiyacının içinde olabilirsiniz. Muhtemelen bu kararınız yakın çevrenizin pek de onaylamayacağı bir ilişki olma potansiyeli taşıyor olabilir. Risk barındıran durumlara maruz kalmamak için lütfen bu hassas konuların üzerinden tekrar geçmenizi öneriyorum. yirmi dört Ocak'ta aşk hayatınızla ilgili konularda hoşunuza gidecek iltifatlar duyabilirsiniz. Bu nedenle çok mutlu olabilirsiniz. Hatta egonuz okşanabilir. Bu manevraların gerçek ya da sahte olduğunu anlamak için bir süre kendinize ve ilişkinize müsaade edin derim ben. Hemen oltaya gelmeyin. Ardını arkasını araştırmak daha güvenli olabilir her birimiz için. yirmi beş Ocak'ta bireysel kaynaklarınızı artırmak için yeni bağlantılar oluşturmak ve bu nedenle yeni çalışma grupları ya da toplulukları ile iletişim halinde olma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Tabii ki bu durum çok çeşitli ve olumlu avantajlar yakalamanıza sebep olacaktır. yirmi altı Ocak'ta yüksek risk taşıyan aşk ilişkinizle ilgili hayati kararlar alma aşamasındasınız. Bilemiyorum. Fark ettiniz mi, bu ayki yorumlarınızla ilgili gökyüzü geçmişte kalan bir ilişkiyle ilgili riskli bir beraberlik konusuna vurgu yapıyor. Lütfen kendinizi önemseyin. yirmi yedi Ocak'ta enerjiyi tutma ya da tercihleri belirleme prensibi Venüs Balık burcuna sizlerin ev ve aile konularınızı anlatan alana giriyor. Bir kere bu konuyla ilgili olarak iki önemli nokta var. Birincisi, tercihlerinizi ya da gönül ilişkilerinizi ev halkından saklayabilirsiniz ki muhtemelen ailenizin onaylamadığı bir ilişki olabilir. Bu nedenle böyle bir karar alabilirsiniz. İkincisi ise Venüs Balık burcunda yücelim yöneticisidir. Yücelim yöneticileri oldukları alanda ani ve beklenmedik kriz yaratırlar. Buradan şöyle bir sonuç çıkarmak zor değil. Muhtemelen siz bu ilişkiyi saklasanız bile bu sakladığınız konu ortaya krizli bir şekilde dökülecektir. Ben şimdiden uyarıyorum. Tercih sizin.
yirmi sekiz Ocak'ta sağlık konuları ile ilgili ani ve beklenmeyen bir kriz konusu gündem oluşturabilir. Bu durum birkaç gün sürebilir. yirmi dokuz Ocak'ta hayatınızdaki müspet ya da menfi olaylara karşı daha stratejik yöntemler geliştirme potansiyeli taşıyor olabilirsiniz. otuz Ocak'ta sağlam ve kalıcı kararlar alma zamanındasınız diyebiliriz. otuz bir Ocak'ta sık görüştüğünüz kişiler, rakipleriniz ve açık düşmanlıkları anlatan yaşam alanınızla ilgili size gelecek bir duyum aşırı agresifleşmenize sebep olabilir. Bir dedikodu kulağınıza gelebilir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine çok fazla videoları seyreden, seyredip geçen arkadaşlar var. E canları sağ olsun, ne yapalım. Ee, destekleriniz için tekrar ediyorum. Çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şubat ayı yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.